Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tomurcuk model çantamızdan öreceğiz. Çok tatlı kare bir çanta oldu. İçerisi de şöyle oldukça geniş bir çanta. İçerisine cüzdanınız, telefonunuz, her şeyiniz sığabilir arkadaşlar. Çok mini bir çanta değil. Dilerseniz hemen yapımına şöyle geçelim arkadaşlar. Ben bu çantam için on sekiz adet zincir kullandım. Yani toplam on dokuz tane zincir çekiyoruz ve sekiz numara tığ kullandım. İpim, e, oldukça ince bir ip. O yüzden ben sekiz numara tığ kullanıyorum. Şimdi şöyle on dokuz tane zincirimi çekiyorum. Bakın ilk düğümümü kurdum. Bu şekilde boğumların içerisinden ipimi alarak zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çektim. yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on dokuz tane çekiyorum. Bakın on dokuz tane zincirimi çektim. Hemen yanındaki zincirin içerisine sık iğnemi yapıyorum. Klasik bir oval taban elde edeceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar bakın sık iğnelerimi batıyorum. Şöyle batıyorum, alıyorum. Bakın sıkılaştırmıyorum. Buradan çekmiyorum ipimi. Uzatıyorum, ipimi buradan alıyorum. Bu şekilde eliniz rahat bir şekilde örerseniz yeni başlayanlar için bu bir püf noktadır arkadaşlar. Yeni başlayanlar genelde burayı çok sıkıştırıyor. Bakın şöyle şu şekilde aldığınız zaman burada kocaman bir boşluk oluşuyor. Bunu olabildiğince rahat bir şekilde örüyorsunuz. Bakın uzatıyorum, bu şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar örelim şimdi. Bakın son kısımda üç tane sık iğne batıyorum. iki ve üç. Toplamda üç tane sık iğnemi battım. Ve hemen yanından devam ediyorum. Arkadaşlar son kısımda bakın bir tane batmıştım başta. Son bir tane battım. Bir tane daha batıyorum. Üçlüyorum burayı. Yani son kısma iki tane batıyorum. Üç tane sayıyorum. Ve birleştirmemizi yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın hemen başlangıçtaki sık iğnenin içerisinden geçiriyorum. Buraya çift batıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar yine tek batarak ilerliyorum. Bu orta kısımlardan. Bakın. Şöyle battım. Arkadan da ortadan çıkartıyorum ve sık iğnemi örüyorum.
Şimdi bakın şu üçlü kısma geldim. Üçlü kısma her birine çift batacağım. Buraya, şu kısma ve şuraya. Bakın ilk çiftimi batıyorum. İkinci çift ve üçüncü çift. Şöyle ipimizi çekelim. Evet. Üç tane çiftimi battım. Şimdi yine tek sık iğne ile ilerliyorum. Bakın başta bir çift batmıştım. Son iki kısma da çiftimi batıyorum ve üç tane çift sayıyorum. Bu ikinci çiftim ve üçüncü çiftim. Ve kaydırıyorum. Şimdi bir zincir çektim ve üstte şu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Şu boğumların üst kısmına batıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bu sırayı tamamen sık iğne ile öreceğim. Modeli oluşturmadan önce bir sıra sık iğne geçiyoruz. Ee, şu kısma gelene kadar sık iğnelerimi batıyorum şimdi. Bakın son kısımdayım. Şöyle kaydırma yapıyorum. Birleştirmemizi yaptık. Şimdi burada zincir çekmiyorum arkadaşlar. Direkt şu sık iğnenin bakın şöyle bir bacağını alıyorum ve diğer bacağını da tığımdan geçiriyorum. Direkt uzatmalı bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki boşluktan sık iğnemi yapıyorum. Bakın şimdi şuraya batmıyoruz. Şimdi burada bu modeli tekrar oluşturursanız arttırma yapmış olursunuz. Biz buranın tepesine sık iğne battık. Hemen bir sonrakine kabartmalı sık iğnemizi batmamız gerekiyor. Şimdi bunu battım. Yani şu kısmın alt kısmına batmış olduğum için hemen dibinden sık iğnemi yapıyorum. Bunun tepesine battım. Şimdi bunun tepesine batıyorum. Tepesinin olduğu kısma kabartmalı sık iğnemi yapıyorum. Bakın orayı da kullandım. Şimdi buraya. Hemen buraya yapıyorum. Şimdi bunun tepesini kullanmış oldum. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. Yani buradan yapmıyorum. Hemen burası. Bu ilk sırada buna dikkat ederseniz arttırmanız olmaz. Yeni başlayanlar için bunu söylüyorum. Şimdi bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum.
Bakın son kısma geldim. Son kısımda yine kabartmamı yaptım. Hemen yanına sık iğnemi batıyorum ve birleştirmemi yapıyorum. Bakın şu kabartmalı kısmın hemen arkasındaki boğumdan tığımı geçiriyorum. Şimdi buradan geçirdikten hemen sonra bu kısma bakın şuradan şu kısımdan sık iğne yapıyorum. Şimdi sık iğnelerin üzerine kabartmalı yapıyorum. Hemen yanına sık iğne. Sık iğnem var arada bakın artık batacağım yerler belli. Buraya tomurcuğumu yapıyorum. Hemen yanına sık iğne. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Şimdi bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar uzatıyoruz. Ve daha sonra çantamızı bitiriyoruz. Ben şimdi bu şekilde öreceğim çantamı. Bakın tekrar göstereyim. Şimdi kabartmamı yaptım. Kabartmanın üzerindeki boğuma sık iğnemi batıyorum. Ve hemen aradaki sık iğneye şöyle bacaklarından batarak, böyle ön bacaklarından, yani buradan değil, bakın sık iğnelerin şu bacaklarından batıyorum. Uzatmalı sık iğne. Hemen yanına normal sık iğne. Bu şekilde modelimizi büyütüyoruz. Arkadaşlar son sıraya geldim. Bakın şimdi burada şöyle şurada bir sık iğnem var. Zaten başlangıç yerimiz şu kısımdan, şu çizgiden belli oluyor. Şu son sık iğneme de modelimi şöyle son tomurcuğumu uzatarak oluşturdum. Şimdi hemen bakın karşıdaki sık iğnenin tepe noktasından kaydırmamı yapıyorum. Ve buradan devam edeceğim. Herhangi bir zincir çekmeden yan kısmından yine ipimizi çok çekiştirmeden şöyle rahat bir şekilde bakın elimi sıkmıyorum ve bu şekilde kaydırmalarımı yapıyorum. Şimdi şu noktaya kadar bakın şu kısma kadar e, kaydırmamı yapacağım ki şöyle içe bükülmeleri e, düzleştirsin diye. Bakın çok tatlı kare bir çanta oldu. Şimdi hızlıca bu şekilde alıyorum, ipimi çekiyorum. Tığımı batıyorum, alıyorum, direkt kaydırıyorum. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar sıra sonuna kadar.
Arkadaşlar bakın son kaydırma noktasındayım. Şu kısımdan başlamıştım şuradan. Şimdi son iki kaydırmamı da yapıyorum bakın. Bir tanesini yaptım. Buraya da batıyorum. Ve ipimi burada çekiyorum. İpimi şöyle başlangıç noktamın olduğu noktadan içeriye alacağım. Bu şekilde burada bakın şöyle içeride düğümler atacağım. Şimdi iyice sıkıyorum ve diğer taraftan da geçirerek iyice çekiyorum. Gördüğünüz gibi bunu birkaç sıra daha şöyle kaybedeceğim ve keseceğim. Şimdi şöyle çantamı göstereyim. Bakın. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir, bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra örmüşüm. Şimdi hemen e, kulp kısmına geçeceğim. Arkadaşlar kulp kısmını isterseniz ayrı bir şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi şöyle e, direkt üstten başlayabilirsiniz. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle altıncı kısımdan altıncı kısımdan sayıyorum. altıncı kısmın tepesindeki bakın iç noktadan geçirdim tığımı ve ipimi alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ve hemen yanına ipimi arkada yürüterek bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi zincir çekmiyorum ve direkt dönüyorum. Döndüğümde arkadaşlar şu kısımla şu kısmı alacağım. Bakın şuradaki şuradaki bacak değil de hemen arkasındaki bacaktan alıyorum. Şöyle bir de şuradakini alıyorum. Şöyle bir ipimi çekiyorum. İçinden geçirmiyorum. Bakın burada kaldı ipim. Ve şimdi içinden geçiriyorum. Tekrar dönüyorum ve döndüğümde batacağım yerler şöyle görünüyor. Bakın buraya batıyorum. Buraya batıyorum. Ve şu ipimi tekrar son kez bir arkaya alıyorum. Şöyle. Evet, şöyle sık iğnemi yapıyorum. Bunu burada keseceğim. Yeteri kadar yürüttüm. Şimdi tekrar dönüyorum ve bu şurada kalan iki tane ipten şöyle tığımı geçiriyorum. Alıyorum ipimi, uzatıyorum ve sık iğne. Tekrar döndüğümde bakın şurada iki tane boğum var. Battım ve sık iğne. Bu şekilde şimdi kulpumu şöyle çevireceğim. Elde tutmalık bir model olacak bu. Bu şekilde ilerletiyorum şimdi.
Bakın battım, çevirdim. Şu son iki boğumu battım, çektim, sık iğne yaptım. Tekrar dönüyorum. Batıyorum tığımı, alıyorum ipimi. Her defasında bu şekilde dönerek, e, yapıyoruz. Size zor gelirse bunu ayrı bir şekilde kulp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde çantamdan devam ettim. Arkadaşlar bakın benim için uzunluğu yeterli. Şimdi şöyle sayıyorum şuradan, şuradan bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı boğumun tepesinden şuradan bakın. altıncı boğumun arkasındaki boğumdan geçirdim tığımı. Şimdi burada şuradan batmadan bakın şöyle arkasından batıyorum. İpimi alıyorum ve buradayken şöyle ipimi geçiriyorum ve iyice sıkılaştırıyorum. Şuranın çıkıntı gibi durmaması için şöyle ipimi buradan tekrar alıyorum ve üstteki bakın şu iki tane boğumdan tekrar bunu alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi görüntü aynı oluyor. Sonra tekrar aynı noktadan bu ipimi geçiriyorum. Evet, bu şekilde çantamı bitirmiş oldum. Şimdi karşı tarafın kulpunu da aynı şekilde aynı sırayla ayarlayacağım. Bakın şöyle elimizle, e, tutuş oranında yeterli. Siz de böyle elinizde tuttuğunuzda rahat olabiliyorsanız o şekilde uzunluğunu bırakabilirsiniz. Şimdi ben bunu şöyle içeride düğümleyeceğim ve karşı tarafında kulbunu yaparak çantamı bitirmiş olacağım arkadaşlar. Şöyle birkaç sıra bunu düğüm attıktan sonra geçirmeniz yeterli. Şöyle ilk düğümden sonra iyice çekiştirerek birkaç yerden şöyle geçirirseniz gayet saklanmış oluyor bakın. Bu şekilde karşı tarafında kulpunu yapıyorum. Şimdi bakın gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Karşı tarafı da yapıyorum. Çantamı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir saat verebileceğiniz çok tatlı bir el çantası yaptık. Tabii bunu yine yanlardan zincirler takabilirsiniz. Ee, içerisine çıt çıt veya, e, zincir, e, kullanabilirsiniz. Şöyle içerisinde göstereyim. Gayet geniş bir çanta oldu. Ee, ben çok beğeniyorum bu modeli gerçekten. Ee, sizleri de örmenizi tavsiye ederim. Çok kolay ilerleyen bir model. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.